<laughs> Merhaba, hoş geldiniz. Biz şimdi Köyceğiz'e gezmeye gidiyoruz ve sizinle oraları paylaşacağım. Ve güzel güzel bir vlog çekeceğiz bugün. <laughs> İnanıyorum. İnanmak başarmanın yarısıdır Erdal.
Orada bağlamışlar. Ha, ağaca dolamışlar. Hep burada.
Neye? Salıncağı mı?
He, burayı değiştirmişler mi?
Şurada da var bir tane. He, kullanan geri bırakıyor oraya.
Ha, oraya koyuyor.
Evet. Eboş, poz ver. Video çekiyorum. Bir şeyler söyle.
Şimdi ben bunu oynayacağım.
Langırt mı oynayacaksın?
Evet, hadi oynayalım.
<laughs> Bize buraları gezdirmelisin. Hadi bize buraları gezdir.
Anne, başka oyuncaklar var.
Erdal Beyciğim.
Evet.
Ben bunu oynayacağım.
O, sen onu oynayamazsın.
<clears throat>
O çok büyük sana.
Bu sıcak havada en iyi, en güzel yer diyebilirim, değil mi?
Şu an hava kaç derece? kırk.
İstiyorum.
Ama burası güzel.
Evet. Annem hayır. Bak Ela geliyor yanına.
Kızım nasıl yetişeceksin sen ona?
Gene küstü gidiyor ya.
Şu köprüye çıkalım mı? Hadi çıkalım.
Köprüde.
Ela Ebrar gelin. Bunlar dursun mu? Köprüye çık, buradan çekelim.
Köprüden.
Çık köprüye. Ebrar'ı al.
Eboşum. Kerem düşme ha. Düşme ha.
Erdal gidiyor.
Sallamıyorum. Ben sallamıyorum.
Bura derin kız. Biz sabaha kadar diyor da Seher bura derin.
Hadi geri dönün. Hadi geri dönün.
Bura, bura derin. Allah'ım ne kadar güzel.
Nader hoş.
Baba.
Gel sen oradan mı
<laughs>
Baba.
çekiyorsun?
Var mı isteyen?
Ben de bineceğim. Özgüven geldi yengemden sonra.
Ya düşersen?
Bu yavaş bir Erdal. Tehlikeli değil.
Evet.
Oo. Eboş Hanım'ın keyfi yerinde.
Evet.
Oo. Tamam mı? Gidelim mi artık?
Nereye?
Yukarı. Bak suyun içine de salıncak var orada.
Ee, bak orada sarmaç daha var.
Anne oraya binek mi? Oraya binek mi?
Anne de var. Bir de anne de var. Ben
Ay ne sıcak ne sıcak. <laughs> Sıcak diyor.
Gidiyor gidiyor aşağıda. Gitti. Terliği gitti aşağıda.
Sinek dolu bura be. Abla buz gibi.
Anne çok sıcak, gel gel.
<laughs>
Ayaklar sıcak.
Ayaklarım şu an bir garip oldu.
Aman abi.
Gelecek mi kocam?
Gelen mi?
Gel. Ama Ebrar'ın ayakları çok üşür. Ne oldu?
Evet.
Erdal akıntıya kapılıp gidersin Erdal. Çok zayıfsın, alır seni.
Buz gibi ya.
Erdal Seher'e bakın.
<laughs> Baba orada salıncakta, kızı burada hamakta. Ben de sallayayım.
Otur çekeyim otur.
Ela bak bana.
Ne istiyorsan
Hmm.
Şimdi biz buraya geldik.
Neresi burası?
Gelme.
Gezme.
Anne gel.
Aşağımızdan yerden su akıyor değil mi?
Evet. Burada sinekler var. Değil mi?
Ebrar'ın en büyük derdi.
Sinek.
Burası dışarı. Yani havuz. Hmm. Biz de burada oturuyoruz. Değil mi anne?
Evet anne.
Hmm.
<laughs>
Hmm. Şimdi biz
Kralın mezarlıklarını gezeceğiz.
ama ben uyuyamadım, o yüzden babamın kucağında uyuyorum.
Hani siz bir yere gelmişsiniz böyle e, dağın üstünde böyle çekimler vardı ya, ev gibi.
Bence artık uyanmalısın. Azıcık yürümelisin. Baban çok yorulur.
Hayır. Hayır.
İyi tamam.
Bye.
Ne güzel ötüyor.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
<laughs> Evet.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, biz de sizi böyle gezdirelim değil mi Eboş?
Evet. Yoksa sürdüğümü kazanamazlar.
Evet. Hadi gezelim o zaman.
Evet. Baba bak.
Hı hı.
O ne?
Tam
Eboş. Eboş nerede?
Ne oldu?
buradaymış.
Babacığım nereye gidiyoruz?
Buradayız.
Ne oldu?
Boş.
Yok.
Nerede? Aha.
Eboş. Kuşlar da uçmuyor. Neredeydi onlar şurada?
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.